Uçurumun kenarındayım Hızır. Bir dilber kalesinin burcunda, vazgeçilmez belaya nazır. Topuklarım boşluğun avucunda. Derin yar adım çağırır. Kaldım parmaklarımın, parmaklarımın ucunda. Uçurumun kenarındayım Hızır. Bir gamzelik rüzgar yetecek. Ha itti beni, ha itecek. Uçurumun kenarındayım Hızır. Divan hazır, ferman hazır, kurban hazır. Güzelliğin zulme çaldığı sınır. Başım döner, beynim bulanır. El etmez, gel etmez. Gözleri bir ret, bir davet. Gülce uzak uzak dolanır. Mecaz değil, maraz değil. Gülce, Gülce semavi bir afet. Uçurumun kenarındayım Hızır. Gülce bir beyaz sihir, canıma bedel bir has. Nar ve nurdan bir zehir. Gülce Araf'ta infaz. Bir tek bakışıyla suyum ısınır. Güzelliğin zulme çaldığı, zulme çaldığı sınır. Uçurumun kenarındayım Hızır. Ben fakir, en hakir, bin taksir. Cahil cesaretimi alem tanır. Ateşten, kalleşten, mızrakla gürzden, debbetül arzdan, deccalden, yedi düvelden. Korku nedir bilmeyen ben. Tir tir titriyorum Gülce'den. Ödüm, ödüm patlıyor Gülce'ye bakmaktan. Nutkum tutuluyor, ürperiyorum. Saniyeler gözlerimde birer birer can. Her saniyede bir can veriyorum. Uçurumun, uçurumun kenarındayım Hızır. Bir dilber kalesinin burcunda, vazgeçilmez belaya nazır. Topuklarım boşluğun avucunda. Derin yar adım çağırır. Kaldım, kaldım parmaklarımın, parmaklarımın ucunda. Kaldım, kaldım parmaklarımın ucunda.